Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda hoş geldiniz. Ee, bir öncekinde e, AutoCAD'den e, kat planlarını ve cepheleri ayırmayı, e, ondan sonra Max'e tekrardan alıp burada hizalamayı gösterdim. E, tabii her zaman e, hizalamalarda problem yaşayabilirsiniz, yaşamayabilirsiniz. E, ondan sonra ben bir özellikle problemli olan denk gelmiş bana. E, ondan sonra burada hizalama şeyi de gösterdim. Neydi o? Kattan çıkarmayı. Birinci kat, şey, zemin katımızı ve birinci katımızı çıkardık. Birden dörde kadar üst kat e, komple aynı olduğu için birinci katı burada yaptıktan sonra diğer katlara kopyalayacağız. Şimdi burada bir penceremiz var. Penceremizin burada desenleri vesaireleri var ama ben bunları tekrar e, tek seferde burada söve olarak göstereceğim size. E, pencere türlerini ön, e, çizebilir veyahut da hazır olanlardan kullanabilirsiniz. E, burada gördüğünüz gibi biraz kavisli bir penceremiz var. Burada düz bir penceremiz var. Daha doğrusu burası şey sürgülü bir e, balkon kapısı. E, ayrıca de bu taraftan salondan da yine mutfağa geç, şey, balkona geçişimiz var. Yani balkon hem mutfaktan hem de salondan geçiş yapılabiliyor. Buradakiler de normalde e, boydan bir e, pencere olduğu için bu şekilde bir yapılmış. E, bunlar da normal olan pencereler. E, şimdi burada baktığınız zaman e, cephede biraz e, değişiklikler vardı. Biz cepheye uyacaktık. Planda pek tutmuyordu. Planda belli bir e, pencere oturtturduk. E, geri kalanını o şekilde yapacağız. Buradaki bakın pencereler tutmuyor ama balkonlar tutuyor. Onlar da hatta yüksekliklerde vesairelerde sıkıntılar var. Yani çok fazla bir problem var. O yüzden bir sağ ya da bir sol tarafı, e, ön ya da arka tarafı baz alarak e, çalışacağız. E, şimdi burada front'tan bakıyorum. Front'tan baktığım zaman AutoCAD'i yalnız bıraktım. E, buradaki e, bir pencereyi mesela modelleyelim. Bunu ben yine freeze yapalım. Bunlar zaten basit, normal olan bir e, pencere. Bir e, doğraması olup sürgülü olan. Buraya sürgülü bir pencere de seçebiliriz aslında. Buraya da normal bir pencere seçebiliriz. Ama e, çok da detaylı değil. Ondan sonra e, basit bir modelleme tekniğiyle bunları modelleyebiliriz. Söveleri de zaten burada e, neredeydi o? Sweep profille yapabiliriz. Normalde burada bir de şey olacaktı ama sanırsam iki bin yirmide onu kullanmadım. Ee, bakalım burada bunu nasıl modelleyeceğiz. Sağ tıkladım. Ee, Şöyle yapalım. Bunu rectangle deyip şuradan aşağı doğru çekelim. Şu şekilde olsun. Ondan sonra bir tane de orta kısma yapıyorum. Şuraya. Evet. Rectangle. Hatta şunu da göstereyim size. Şunu şöyle silelim. Sağ tıkladım. Rectangle dedim. Şu üst köşeden tuttum. Aşağıda nereden bitirelim? Şurada. Şurada bitirelim. Hatta şurada bitireceğiz. Orada başlamışız çünkü. Bitirdim. İkinci bir çizimimi line veyahut da rectangle'da çizsem, start new shape dersem, yani start her seferinde yeni e, bir shape yani line oluştur demek ama bunu aktif etmez isesiniz, yani aktiflikten çıkartırsanız yeniden çizer ama aktiflikten e, aktif ederseniz e, o zaman da her çizdiğinizi bir öncekine birleştirecektir. Şu şekilde şuraya yaparsak, tabi orada ben farklı bir yeri seçtiğim için yapmadı. Burada tekrardan rectangle seçiyorum. Bunu seçmedim. Snap'i açtım. Bunu buraya kadar getirdim. Yaptım. Artık bir oldular. Yani attach yapmak yerine bununla yapabilirsiniz. Sonrasında bunları ben corner'a çeviriyorum. Şurada üçe bastım. X dedim, kilitledim. Snap'le Shift'e basılı tutarak bir yan tarafa bunu kopyalayabiliriz. Şuraya da kopyalayabiliriz. Evet, ortadaki bir numara büyükmüş. Onu yine şu şekilde kopyalayıp ikiye bastım. Snap'le buraya oturtturdum. Şimdi bunu bu şekilde yapıp extrude deyip şöyle doğrama çıkartabilirsiniz. Bu birinci yöntem. Ama bu yanlarını ne yapabiliriz? Fillet yapamayız. Yani. O yüzden şöyle bir yöntem daha var. Bunu rectangle dedim. Buraya getirdim. Bunu yine spline'a çevirdim. Corner diyorum. Çünkü kenarlarını biz offset yapmayacağız. Böyle kavisli yapmayacağız. Sweep dedim. Buradaki geldiğim use in section bölümünden barı seçtim. Smooth'ları kaldırıyorum. Tam orta kısım dışa doğru veyahut da içe doğru, içten geriye doğru ya da her iki tarafa doğru da yapabilirsiniz. Sweep'te buradan seçerseniz İçe doğru bir derinlik oluşturur. Bunu seçerseniz her iki tarafa doğru olur. Bunu da seçerseniz dışa doğru olur. Bu line'ı nasıl çizdiğinize bağlı. Bu her türlü değişebilir. Biz içe doğru yapacağız ve ortada tutabiliriz. Kalınlığı ayarlayacağımız için. Kalınlıkta da şu şekilde yapıp altıyı da üç yaparsak ideal olacaktır. Bakıyoruz. Evet. üç santim bir kalınlığı varmış. Burada spline'a gelip buradakini seçerseniz bir üstteki etkileşimi sizin sahnenizde gösterir. Ben de burada ikiye basıyorum. Bir üstteki etkileşimi göstererek sonrasında snap diyorum ve shift ile sol tarafa kaydırıyorum. Böylelikle bu aradaki dikmeleri yapmış oluyorum. Şurada görmüş olduğunuz üst üste gelmeme, gelme durumunu eğer yaparsanız render'da buralar siyah çıkabilir. O yüzden bunları bu şekilde içe doğru alıyorum. İçe doğru aldıktan sonra şöyle görü-, şöyle bir görüntüsü var. Şu şekilde. Bu detaysız olan, basit olanı. Eğer burada sürgülü bir kapı yapacaksanız tabii de detaylı çalışmanız gerek. Detaylı çalışırsanız bunun modellerini bul-, bulabilirsiniz. Ee, ondan sonra kendiniz de yapabilirsiniz. Eğer kendiniz yapacaksanız da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben bu ortadakileri siliyorum. Buna belli bir derinlik vermem gerekiyor. Şu şekilde. Yani artık sekiz, sekiz buçuk artık nasıl isterseniz verdiğiniz zaman buradan tutup şurada bırakıyorum. Bırakırken snap biraz dışarıdan tuttu. Spline diyorum. Tam hizaladım. Ondan sonra buna bir sweep vereceğim. Sweep'te de burayı içe doğru alabilirim. Biraz daha şöyle içe doğru alalım. Ve bunu üçe üç yaparsak biraz ince olacaktır. Bir adet buraya koyuyorum. Bir adet de şuraya koyalım.
Evet. Şimdi bunları aslında içe doğru değil de biraz dışa doğru alalım. Şöyle alsak olur. Dışarıdan biraz boşluk olsun. Gölge olması amaçlı. Bunu da bir içeriye şöyle bir tane daha alıyorum. Okey dedim. Bunu da buraya getiriyorum. Bununla bu burada sırt sırta olacak. Bir üsttekini gösterelim. Şu şekilde. Yani şimdi biz burada bunu bu tarafa şöyle kaydırabiliriz. Ondan sonra ya da bu tarafa kaydırabiliriz. Tabii hepsi eşit olmadığı için böyle bir durum oluyor. Belki de istersek bunları bu şekilde açabiliriz. Hani artık o nasıl isterseniz buna göre değiştirebilirsiniz. Sweep'te bu ölçüleri verdikten sonra bu kenarların radiusunu ayarlamak için şu şekilde yaparsanız şöyle bir radiusluk kazanır. Yani buna sıfır nokta kırk beş diyebilirsiniz, kırk diyebilirsiniz. Gözünüz e, nasıl istiyorsanız açıkçası yani. Gönlünüz nasıl isterse. Şu şekilde verebilirsiniz. Hafif de buna verelim. Hatta sıfır nokta üç diyelim, sıfır nokta dört diyelim. En azından biraz kavisli olmuş olur. Şu şekilde. Şöyle. Evet. Güzel. Bunun üst tarafında da yanlış tahmin etmiyorsam bir cam olabilir. Onu da şu şekilde yapalım. Şimdi biz burada bir kalınlık, bir üç boyutlu bir objemiz olduğu için ya bunları gizleyip çalışacağız ya da burada snap'i üç değil de iki buçuk seçeceğiz. Burada şu şekilde bir çizim yapıyorum. Hatta şöyle yapalım. Rectangle çizelim. Tabii buradan alalım. Daha rahat olacaktır. Rectangle spline yaptım. Corner dedim. Bunu sildim. Sonra arc dedim. Şuradan şuraya bir arc çizdim.
Evet. Sonra buradaki hmm, yanlış yerden tutturmuşum. Tamam, sıkıntı yok. Attach diyelim. Bunu buraya yerleştirelim. Bunu doğru tutmuşum. Onu yanlış tutmuşum. Kontrol A dedim. Sağ tıkladım. Weld dedim. Birleştirdim. Şimdi biz iki buçukta çizdiğimiz için ne oldu? Düzgün olmuş oldu. Yoksa girintili çıkıntılı olacaktır. Belki buradan tutacak, belki buradan tutacak, belki de hiç tutmayacaktı. Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra buna da bir sweep atabiliriz. Bunu da iç kısımdan yapıyorum. Bunun da ölçülerini üç üç yapabiliriz. Bunu da şu şekilde tutup bu sefer bunu şöyle yapalım. Şöyle geriye doğru alalım. Radius'unu şöyle yapalım. Üstteki camı da yapmış olduk. Bunu sağa tıklayıp select pardon select similar değil, clone diyorum. Instance değil, copy diyorum. Sweep yerine şunun rengini değiştireyim. Extrude deyip sıfır nokta beş ya da bir santim verebilirsiniz. Şu şekilde. Aynısını bunlara da yapacağım. Clone diyorum. Copy dedim. Bunlar kendi içinde instance yapmamışız. Sorun değil. Birer tanesini bunların siliyorum. Bunları attach yapabilirsiniz. Direkt bunları extrude diyorum. Hafiften şöyle içe doğru alıyorum. Bunları da mavi diyelim. Evet. Bu şekilde bir cam pencere, pencere yapabilirsiniz. Basit, güzel bir yöntem. Deldikten sonra zaten bunları kopyalayacağız. Bir tane de buraya sürgülü bir kapı yapalım. Bakalım onu nereden alabiliriz? üç D model, üç D model. Hard disk biraz kendine gelsin.
Burada window'lar var. Hmm, bu çift taraflı, çift açılıyor. Büyük boydan. Üste doğru açılan. Hmm. Bakın benim çizdiğimin farklı versiyonu. Hatta aynısı. Öyle diyebilirim yani. Kenarlarda var. Ortası biraz daha şey sürgülü bir şekilde kullanılabiliyor. Ya bu sürgülü. Mesela bu olabilir. Bunu küçültürüz. Bakarız. Kaçmış? seksen iki kırk iki. Evet. seksen iki kırk iki diyoruz ve burada. Bunu bu tarafa alalım. Şu şekilde P Z dedim. Direkt merge diyorum. Direkt geldi. Tabii bu parça parça olduğu için ben direkt bunları ateşliyorum. Evet. Başka bir yerde bir şey unuttum mu bakalım. Başka bir yerde bir şey unutmamışız. Evet. Bunu tekrar bir şu şekilde yapalım. Pencere buna göre biraz büyük ama artık yapabilecek bir şeyimiz yok. Şimdi bayağı büyükmüş. Şöyle yapalım. Biraz şöyle scale yapacağım. Evet. Oo, oturdu gibi. <laughs> Şöyle yapalım.
Merkez noktasını aldık. Tabii bu kulp içe doğru bakacak. Şu şekilde bakabilir. Buradan tutup buraya da alabiliriz. Balkon genişliği buradan olduğuna göre mutfak burada biraz daha geniş. Buradan da oradan geniş. Evet, bu şekilde de böyle yapabilirsiniz. Ee, hazırda bulduğunuz bir pencereyi hepsini birleştirip verteksleriyle sağ solda hizalayarak bu şekilde oturtturabilirsiniz. Tabi burada materyal olduğu için bu şekilde gözükmüyor. Ee, şöyle yapalım. Bütün hepsini gösterelim. Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağız. Dıştan mı içten mi, içten mi dıştan mı desek. Ben yine şuradan şöyle bir rectangle çizeceğim. Spline dedim. Corner. Burayı kapattım. Line dersek olmaz. Arc diyeceğiz. Ve buradan buraya getirip bunu bu şekilde yapacağız. Attach diyoruz. Bakıyoruz, oturuyor. Corner dedik. Bir extrude dedik. Olmadı. Bakalım neden olmamış. Şimdi biz bunun hepsini corner dersek olmaz. Büyük ihtimal şurada tutmayan yer var. Evet. Fuse diyorum ve weld diyorum. Buraya bakıyorum. Fuse diyorum ve weld diyorum. Birden fazla vertex seçip fuse derseniz onları birleştirir. Burada en azından tutmayanları, yani ikiden fazla seçerseniz zaten weld diyemezsiniz. Bir de buradaki bütün hepsini bir anda tutar. O yüzden de sıkıntı olur. Evet, extrude. Yani şu anda burası kapanmış oldu. Biz de bu şekilde istiyorduk zaten. Şu şekilde unfreeze deyip şunları alacağım sadece. Şununla yine bir şey karışıp ya da e, kaymaması için. Şimdi burada e, alt taraf olmayacak. Alt tarafı çıkardım. E, normalde e, burada e, sweep profil vardı ama iki bin yirmide yüklememişim. E, o yüzden e, şu anda profilimizi e, kendimiz de yapabiliriz. E, veyahut da e, hazırlardan kullanabiliriz. E, onlarla ilgili hmm, Hazır profillerden nerede vardı? Şöyle yapalım biz en iyisi. Şimdi burada gördüğümüz kadarıyla içe doğru bir şey var. Bu desen farklı olabilir. E, Sweep'te kendiniz eğer bir kesit oluşturur iseniz, yani şu şekilde. Şimdi orada cephede nasıl durması gerekir? Cephede e, şöyle düz olup bu şekilde gelse olabilir. Yani nasıl bir şey çizebiliriz? Ee, şöyle yapalım. Bunu da silelim. Rectangle dedim. Yine buraya spline diyorum. Corner arc diyelim. Yani şu şekilde olabilir. Weld dedik. Extrude işe yaradı. Ondan sonra şuradan birkaç tane white atsak. Şuraya da bir tane atsak. Yani değişik bir şey oldu. Kesit çizemem ama. Hmm. Bunu da şöyle küçültüyorum. Sweep diyorum. Use custom section diyorum. Baktığımız zaman burada belirmiş oluyor. Şuna da doksan dersek. Evet. Bu şekilde yapabiliriz. Sonrasında isterseniz şöyle şuraya getirip burada değişiklikler yapabilirsiniz. Bu da tamamıyla size kalmış bir şey. Eğer isterseniz ki şuralar oval olsun isterseniz mesela aynısı direkt burada olacaktır. Evet.
Evet, şu şekilde oval oldu. Oval olduktan sonra yapmanız gereken yakın birbirine yakın olan vertexleri fuse deyip weld demeniz. Yakın olursa e, sweep'te biraz sıkıntı çıkarabilir. Yani o yüzden bu şekilde yaparsanız rahat olur. Evet, burada söve de yapmış olduk. Bu şekilde. Sınır çizgimiz burasıymış. Bunu biraz içe doğru almamız lazım. Ha, okey. Ee, şuradan şunları seçersek iç kısma doğru alabiliriz biraz. Aslında almasak daha iyi. Evet. Çünkü biraz problemli. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Bunu dışa doğru alıp üç deyip bunu içe doğru alabiliriz. İçe doğru bunu alırsak da tabii biraz sıkıntılar yaşayacağız ama bakalım. Şu kenarları siliyorum. üç dedim. Dışarıdakini siliyorum. Ve evet. Evet. Biraz şurada boşluklar var ama artık idare edeceğiz. Şunları şöyle yapabilirim. Şuraya yerleştirip user corner derim. Şu şekilde yapabilirim. Evet. Biraz da şöyle yapalım. Evet. Böyle bir şey yapabilirim. Çok da sırıtmaz. Böylelikle evet. Yani böyle bir şey olup içe doğru olması lazım. O zaman da bunu şu şekilde yaparsam içe doğru ya da dışa doğru bir hamle yapmış olurum. Evet. Söbemizi de hazırladık. Bu penceremiz hazır. Bu penceremizi buraya kopyalayacağız. Bunu da buraya kopyalayacağız. Ee, sonra deleceğiz. Sonrasında da tekrar diğer taraflara geçiş yapacağız. Aynısı burada olduğu için aynı pencere ve balkonları buraya aktaracağız. Evet. E, biraz duraksayarak, biraz düşünerek nasıl nasıl olur diye ne uygularsak daha iyi olur dedik ve e, bu sonuç çıktı. E, bir sonraki dersimizde de bu pencereleri dağıtıp sonrasında bölünü göstereceğim. E, Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.